Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 24 Eylül 2024 günlerden salı ve bir iş günü daha bitirdik. Geçe kaldık video konusunda. Biliyorsunuz malum ufak başımıza gelenleri bir ne yazık ki yangın durumu geçirdik. Evimizde elhamdülillah toparlanmaya çalışıyoruz. Bir yandan tabii evi toparlanmaya çalışıyoruz. Bir yandan işe de devam ediyorum. Dükkanın başındayız. Devam ediyoruz işimize. Hepsini beraber götürmeye çalışıyoruz. Tabii videolara bir gün aralıkta da olsa en azından ara vermeden devam etmeye çalışıyorum. Çünkü piyasalar malum tabii bu hafta birazcık durgun geçecek olsa da fiyatlar durgun geçmiyor. Gram altın dolu dizgin, ons altın dolu dizgin aslında devam ediyor yoluna. Biz de piyasalarla alakalı değerlendirmemize devam edeceğiz. Aile üyelerinden gelenler var. Tekrardan hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Aynı zamanda bundan önceki videoma, yangınla özellikle ilk bahsettiğim videoma çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hepinize binlerce kez Allah razı olsun. Hepinizin işi gücü rast gitsin. Rabbim hepinizi belalardan korusun inşallah. Çünkü çok güzel dualar aldım. Çok güzel mesajlar aldım. O yüzden de çok mutlu oldum. İnşallah böyle ufak bir şekilde atlatmış olacağız. Rabbim cana zeval vermesin. Mal bir şekilde toparlanır inşallah. Onun düşüncesindeyim. Evet, maddi manevi yorgunluk geçiriyorsun ama toparlanıyorsun. Gelelim piyasalara. Dolar TL beklentimizin şu an ışığında işin açıkçası ışığında olsa da düşük seyrediyor. Yani şu an 34.110 alış, 34.180 satış şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Beklentilerimiz biliyorsunuz en azından 34.60'lara çıkmasıydı. 34.49 bir gece ansızın oldu fakat tabii ki ondan 2 hafta geçti. Hala şu an 34.180'lerden. Yani bir zamanlar biliyorsunuz bunu 12 liralarda, hatta 6 liralarda yaşadık bunu. 6 lira zamanında yaşadık. 12 lira zamanında yaşadık. 19 lira zamanında yaşadık. Sonra 22 lira zamanında yaşadık. Uzun bir dönem sabit tuttular. Ondan sonra ister istemez dolar kurunda ufak ufak gaz alımları alınmak zorunda kaldı. Mecbur bırakıldı bir miktarda olsa yukarı yönlü serbest kalış anlamında. Şimdi gülen yüzümüz neresi? Gülen yüzümüz tabii ki altın tarafı, sarı kız tarafı. Çünkü neden? Ons tarafında hareketlilik devam ediyor. Burada yorum kısmında hani düşecekti hocam diye yazanlar olmuş. Hani hatta sert bir tepkiyle. Şimdi benim evet kısa vadede beklentim ons tarafında bir gevşeme, bir kar satışı olabileceği yönünde. Fakat bunu yabana atarak alımlarımızı gerçekleştirmemek yanlış olur dedik. 4'te 1 oranında alışlarımızı gerçekleştirmemiz lazım. Her videomda detaylı detaylı ilettim. Rica ediyorum. Rica ediyorum bunları, özellikle bu videolarımı hepsini hani baştan ufak bir kısmını seyredip sonra bıraktığınız zaman işte ben bunu duymadım, ben bunu görmedim. Ben 4'te 1 oranında alım yaparak devam etmemizin, kademeli alımlarımızı gerçekleştirmemiz gerektiğini, kademeli satışlarımızın gerçekleştirilmesi gerektiğini her daim videolarımda altını çizerek söylemeye çalışıyorum. Şu anda da Ons'ta da belli bir rakam var. Dedik 2520'ler gösterilebilir mi? İhtimaller dahilinde dedik ama 2600 geçerse hızlanır bir şekilde dedik. Hızlanır ve 2850'lere kadar Ansızın, duraksızın devam edebilir dedik. Bunları da söyledik, bunları da aktardık. Hatta yorumlar kısmında hocam hem düşecek diyorsun hem yükselecek diyorsun demişler. Onun da açıklamasını yine yapalım. Kısa vadede işte beklediğimiz bir düşüş olabileceği yönündeydi. Fakat o kısa vadede beklediğimiz düşüş gelmeyince zaten orta ve uzun vadede kimse söylemiyorken 1,5 yıl önce, 1,5 yıl hatta ilk bizim tarafımızdan gelen faiz özellikle yükseltimi, faizin çıkışı sonrasında açıklamalarımı yapmıştım. Ve orada özellikle söylemiştim. Onları da kısa kısa sosyal medya hesaplarından takip etmeyenler varsa takip edebilirler. Sıcağı sıcağına birçok haber veriyorum orada. Instagram olsun Gökay Tuğsavrol, yine eski ismi Twitter, yeni ismi X, orada Rıza Gökay Tuğsavrol olsun, TikTok hesabım olsun, hepsinde ayrıntılı bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Buradaki düşüncemiz neydi? Orta ve uzun vadede zaten 3000 TL'leri geçebileceğimizdi. 3000 TL'leri bile telaffuz ederken hocam siz deli misiniz? Hocam bu rakamları görür mü? 3000 TL'leri geçtik. 3500-4000 TL'ler dedik. Hocam görmez o rakamları, 3200 olur dediler. 3500-4000 baremi arasına oturacak dedik ve geliyor rakam 3500-4000 TL aralığına ve bu sadece ons desteğiyle oluyor. Altını çiziyorum, ons desteğiyle oluyor. Dolar TL şu an hiçbir desteği yok. Dolar TL'nin hiçbir etkisi yok. Dolar TL şöyle bir 35-36 yapsa dahi ki sene sonuna kadarki süreçte Merkez Bankası dahil bu beklentiler dahilinde hani müdahale edecekler olsalar bile hani en azından 36-37'de bırakacaklar gibi duruyor. Yatırım kuruluşlarından gelen açıklamalar da o neticede hani en kötü ihtimal 37-38'ler olabilecek gibi duruyor. Hani normal şartlarda tabii beklentimiz doğru bir fiyatlamanın gerçekleşmesi dolar TL'de. Ha, olmuyorsa bile o rakamlarda bile 4000 TL zaten hayal değil. Ha, Şubat için yorumlar kısmından yine yazmışım. Şubat'ta demişim 4200. Yine bundan 4 ay önce, 6 ay önce kademeli olarak. Ha, demişim Ağustos'ta 5400. Bunların hepsini söylemişiz. Bunların hepsini anlatmışım. Yani bunları söylemişken, bunları anlatmışken yok işte gram altın hani düşecekti. Hani şöyle olacaktı, hani böyle olacaktı. Yani kim düşecekti gram altın beklentisi içerisinde? Olabilir ki. Ons altın bu kadar yükselirken, dolar TL bu kadar stabilken, dolar TL'nin de bu kadar yükseliş beklentisi varken, faize hayır derken neye yatırım yapılabilir zaten demişimdir. Yani zaten seçenekler belli. Altın tarafında yatırım yapılması gerektiğini, sepet yatırımı 4 birim altın alıyorsan 1 birim gümüş alarak yatırım yapılması gerektiğini her daim altını çizdik. Kısa vadede özellikle bir mal alacakken, örnek veriyorum konutsa, elinde altın varsa bunun altın senin değil. Artık o konut alacak olan kişinin demiştik, aktarmıştık. Kısa vadede yatırım yapılabilecek en iyi enstrüman olabilecek olan Kuveyt Türk'te helal para fonu olabileceğini söylemiştik, önermiştik. Hani olabilecek en azından ihtimaller dahilinde demiştik. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Burada işte bu düşünceleri özellikle üzerine koyarak Bir yatırım stratejisi belirleyenler doğru yol aldı. Elimizden geldiğince mahcup olmadık. Çok şükür. Güzel mesajlar aldım. Güzel yorumlar aldım. Mutlu oldum. Benim için de mutlu. Gelenler oldu. Yani bugün özellikle sağ ol, teşekkür ederim deyip Allah razı olsun diyenler oldu. Bunlar beni mutlu ediyor zaten. Bundan hani ötesi daha yok. Çok şükür. Elhamdülillah. Belki de o kadar insanların duasıyla yangından ucuz yırttık. Öyle söyleyeyim size. Elhamdülillah verimli sadakamız varmış. Sadece mutfak tarafında ve mutfak tarafında aslında bir kişinin görebileceği noktadaydı mutfağımız bizim. Ve o kişi o zaman işe gitmiyor ve görüyor. Ve sağ olsun komşumuz itfaiye arıyor. Ve o sayede durdurma sağlanıyor. Yani ister istemez konu oraya tekrardan geliyor. Hep kafam, aklım orada. Artık evden çıkarken bile acaba onu kapattım mı, acaba buna baktım mı, acaba şöyle yaptım mı falan diye kontrollü gitmeye çalışıyor insan. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Tabii ki can önemli ama mal canın yongası, ister istemez de korumak önemli. Ben sigorta konusunda hata yapmışım. Geçtiğimiz yani bu ev alalı bir yıl olmuştu. Diğer eve sigorta yaptırmıştım. Bu eve sigorta yapmayı atlamışım. Yoksa yani öyle bir durumum olmaz. Ben çok dikkat ederim bu tarz konulara. Hani bir malı ediniyorsak en azından güvenliği de sağlamamız gerekiyor düşüncesindeyim. Öyle bir durum gerçekleşmiş. Tabii ki dikkat etmeye devam edeceğiz. Gelin piyasalara yine Euro TL 37.97 38'in üstündeyiz. 38.100 şeklinde satışlar fiyatlanıyor. 38.150'leri hatta test etti. Euro dolar paritesinde 1.11.53'lere geldik. Euro'da özellikle beklentim 38.600'lere gelmesi. Kademeli bir şekilde paritede 1.12'lere tekrardan ulaşmamız. Bir geri çekilme şu an için beklemiyorum Euro bölgesinde. Sterlin 45.33, 45.70, 45'in üstüne attık. Burada kademeli bir 46 göreceğimizi düşünüyorum. CHF 39.85, 40.30. Orada bir kademeli 41'ler test edilebilir gibi duruyor. Has altına bakalım. Has altın ben notlarımı çekmeden önce şu an için 3020'lerde sanırsam. Fakat ben raporumu çekerken saat 6 civarındaydı. 2980-2992 civarında bir has altın vardı. Şu an 3000'lerin üstündeyiz arkadaşlar. Ons tarafında 2660'lara geldiğimizi en son görmüştüm. Şu an 2638 civarı yazmışım. 2660'lara kadar geldik. Burada ufak ufak savaş söylemiştim. Lübnan, İsrail arasındaki gerginlik vesaire. Onlar da bir miktar ons altı tetiklemiş gibi duruyor. Ufak da olsa. Gram altın şu an için bakıldığı zaman 3000 TL'nin üstünde 3030'lardan satış gerçekleşiyor. Gram altın tarafında özellikle beklediğimiz noktalardayız. Şu an için rakamsal olarak ama ons tarafında beklediğimiz noktaların üzerindeyiz. Fakat ons altın hızını aldığı işin açıkçası. Okyanusun üstündeki gemi gibi aslında hızını aldıktan sonra durdurulamayan bir delikanlı var. Bir ons altın var. Bu görülüyor. Ons altın tarafında dolu dizgin bir 2800-2850'lere kadar gitme olasılığımız var demiştik zaten. Bunu 2560'larda yine 60'lardayken söylüyorduk. Yani 2520'lere kısa vadede kar satışından geri çekilme olabilir de diyorduk. Bunu da söylüyorum. O kar satışını görmedik. Dolu dizgin devam eden bir ons altın gördük. Buradaki en önemli etkilerden bir tanesi FED 50 baz puanlık faiz indirimi ve faiz indirimi sonrasında aslında Powell şahin konuşma, yani şahin derken aslında hani evet faiz indirimi gerçekleşti 50 baz puan ama siz buna kanmayın. 50 baz puanlık bundan sonra faiz indirimi olmaz. 25-25 sene sonuna kadar ancak bir faiz indirimi olabilir gibi söylemlerde bulundu. Ve aynı zamanda Powell tarafında parasal genişleme ile alakalı bir bilgi aktarılmadı. Onu düşünün yani, parasal sıkılaşmaya devam edebileceği ile alakalı bilgiler aktarıldı. Buna rağmen ons altın bu şekilde güçlenerek yoluna devam etti. Çünkü piyasa ben buna inanmıyorum. Sen ister istemez parasal özellikle serbest bırakma devrine gireceksin. Parasal özellikle bolluk dönemine girmek zorundasın şeklinde aslında bir bilgi geçiyor piyasa FED tarafına. Bundan Avrupa Merkez Bankası da ben FED tarafına örnek almıyorum. FED'e bakmıyorum. FED'le iletişim halindeyim falan açıklamalar yapıyor. Orada da iş belli. Artık orada da parasal genişlemeye gidilecek. Bu göz ardı edilmiyor. Burada özellikle takip edeceğimiz noktalar belli. Gram altın tarafında kademeli bir şekilde 3080'ler görebileceğimizi düşünüyorum. 3080'lere kadar hızlı bir şekilde devam edebiliriz. 3100'ler de gösterilebilir. Ve biz de takip ediyor olacağız. Ons tarafında 2660'lar civarında, 2645'ler civarında bir ihtimal geri çekilme olabilir. Destek noktası ama kırarsa da 2680 noktasını 2720'lere kadar çok rahat ve kısa vadede 2800 üstünü bile bize gösterebilir gibi duruyor. Altın tarafında yüzümüz gülecek gibi, beklentimizi karşılayacak gibi duruyor. 22 ayar 2710 alış, 2855 satış şeklinde. 14 ayar 1610, 2445 gümüş TL'si 33.55, 34.70 altın gümüş altın eşlik ediyor işin açıkçası. Aynı şekilde altın gibi abi kardeş ilerliyorlar. Gümüşte de 35'li rakamlara yaklaştık. Hedeflerimize bir tık yakınız aslında. Sene sonu 50, kademeli bir şekilde 38'den 50'ye sıçrayacağımızı düşünüyorum sene sonuna kadarki süreçte. Gümüşün onsu 31'lerin üstüne attı tekrardan. Gümüşün dolar karşılığı 9.83 dolar alış, 1015 dolar satış şeklinde fiyatlanmakta. Altın gümüş rasyosuna baktığım zaman 85'lerden fiyatlanıyor. Burada da kademeli bir şekilde 83'ler bize gösterilebilir. Çeyrek altın 4855 alış, 4895 satış şeklinde fiyatlanıyor. Yarım altın 9680, 9790, tam altın 19365, 19500 satış arası 19885, 20020. Çok ciddi bir rakam. 20.000 üstüne çıktık Ata lirasında. Gram ise 48.110, 48.670, Ata 5'li 99.050, 99.830, 100.000 oldu Ata lirası. Ata 5'li yani muazzam rakamlar. Platin onsu 980 ve paladyum onsu 1064 şeklinde devam ediyor. Şimdi bir kıyaslama yaptık. Gram altın 3000 TL dedik. 3000 hatta 20'lerdeyiz şu an için. Sene başında 1950 TL rakamındaydık. Sene başından bu zamana gram altında %56 karımız var. %56 bir kazancımız var işin açıkçası. Enflasyon üstünde mi? Enflasyon üstünde değil arkadaşlar.
Enflasyonun üstünde malımızı korumadık. Enflasyonun üstünde kazanamadık. Bunu özellikle altını çizeyim. Enflasyonla şu an TÜİK'in açıkladığı enflasyona sen inanıyor, güveniyorsan enflasyonun üstünde kazandın. Ha, benim düşüncem de değil. Kendimizi koruduk. Yani para kazanmadık. En azından malımızı, varlığımızı koruduk. Belki adet olarak da arttırdık. Onu söyleyeyim size. Ha, peki faize yatırım yapsaydık ne olurdu? Şimdi faiz sene başından bu yana %5'ten gitmiyor. Hadi ki yazalım %5 verdi. Ocaktan bu yana 5-5-5-5 verdi. Her ay. 4.50 civarında olduğu zaman da çok sık oldu çünkü. Ona rağmen 5 kere 9 45. Eylül'deyiz. %45 vermiş. Altın ne vermiş? %55 vermiş. %10 Eylül ayında kaplumbağa yine tavşanı geçmiş. Hani burada çok güvenen tavşancılar, faizciler vardı ya. Ne oldu bu sefer? Kaplumbağa tavşanı geçmiş. Yani bunu şöyle söylemek lazım. Ne demiştik? Finish çizgisi önemli olan. Kazanacağım, edeceğim, ben daha çok yapacağım. Maddi manevi zarar görürsün. Yani sen savaş açmak istiyorsan Rabbine, benim için sözün bittiği yerdir. Bir şey söyleyemem. Benim düşüncem belli. Ben bunları niye bu şekilde anlatıyorum? Yorumlar kısmından, sorular kısmından cevap, yani çok sayıda mesaj alıyorum. O yüzden de ister istemez böyle anlatmak zorunda kalıyorum. Varlık candır, boşuna dememişiz. Varlık yatırımımızı arttıralım, boşuna dememişiz. Şu an belli durumlar var. Bakıldığı zaman gram altın sene sonundaki süreçte %65, %70'lere kadar zorlayacak. Faiz nerelere gelecek? %50, %55'te nefesi kesilir. Bitti. Bunun dışında altın ve faiz arasındaki rakam %10 dedik, koyduk ortaya. Doları zaten saymıyorum bile. Onun yatırım aracı bile daha şu listeyi almadım bile. Öyle düşünün size. Onun dışında Fitch dolar 36 TL bir 2025 sonu içinde 40 TL, bu sene için 36 TL bir düşüncesi varmış. Chicago Başkanı faizlerin 10 yılın en yüksek seviyesinde tutmanın yanlış olduğunu söylemiş. Yani aslında enflasyonun bittiğini ve artık bundan sonra faiz indiriminin desteklenmesi gerektiğini iletmiş. Gelelim borsamıza. Borsamıza da yüzümüz gülüyor. Borsamızda bir toparlanma var. Toparlanma şu an için 10.055 seviyesine kadar geldiğini görmekteyiz. 10.000 üstüne attık. Bu ne sayesinde oldu? Zaten bunu bu şekilde düşürenler şu an için aslında ufak ufak yükselişlerine tekrar yapılan açıklamalar neticesinde izin veriliyor. Cevdet Yılmaz, borsa ve kriptoda vergiler gündemimizde kesinlikle yoktur açıklaması yaptı. Ve bu açıklama sonrasında borsamızdaki yükseliş devam etti. BIST 110.055, BIST 30 11.222, BIST Banka tarafı 14.670 lira geldiğini söyleyebiliriz. Bahsettiğimiz Tüpraş ne oldu? 140, 155 civarında, 160 civarında bahsediyorduk. 171 liraya geldi. Yine Tüpraş için ucuz oldu. Sasa 4.50'lerde. Aselsan 62.40 kuruş. Türk Hava Yolları 300 TL baremine tekrar geri geldi. Koç 193 TL. Bahsettiğimiz özellikle hisse senetlerindeki yükseliş devam ediyor. Burada özellikle BIST 100 içerisinde birçok kıymetli şirketin olduğunu ve o kıymetli şirketlerden sepet yapılması gerektiğini ve sene sonuna kadarki süreçte de 12.400'ü borsada beklediğimizi tekrardan iletelim.
Bunun dışında kripto tarafında da bir canlandık. En azından Bitcoin 63 binlerin üstüne çıktı. 63.400 civarında fiyatlanıyor. Özellikle 50 baz puanlık faiz indirimi ve parasal genişleme Bitcoin gibi, altın gibi kaynaklara yaradığını görmekteyiz. Bitcoin 63 bin dolar, Ethereum 2610. Orada bir 2800'lere hızlı geçip 3000'lere gelirsek yüzümüz güler. Altcoin'lerde çünkü bir hareket başlar. ADA 0.37, Sol 146, Doge 0.10, AVAX 27, Ripple 0.38, Litecoin 66 şeklinde, 66.36 şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Sağ olsunlar Sefaköy'den Ali abi geldi. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bunun dışında yine Avcılar tarafından Semra abla ailesiyle beraber geldi. Bunun dışında yine şöyle baktığım zaman Mecidiyeköy'den Derya abla ailesiyle beraber geldi. Bunun dışında diyebileceğimiz kimler var? Yine notlarımıza baktığımı söyleyeyim. Mehmet abi var sağ olsun. Nereden geldiğini unutmuştum ama o da ziyaretimize geldi. Sohbet ettik. Yolları düşenleri herkesi biliyorsunuz bekliyorum. Her daim iletiyorum. Onun dışında söyleyeceğim Murathan sağ olsun. Murathan ve yine arkadaşı beraberinde geldiler. Bunun dışında yine sayabileceğimiz kimler var? Şöyle baktığım zaman karışık bir şekilde yazdığım için ara ara da şey yaparak işin açıkçası Gebze tarafından İbrahim abi geldi ailesiyle beraber. Onu da gördüm. Onun dışında sağ olsun gelen birçok insan vardı. Videonun sonuna eklemek istedim. Birkaç kişi de geldi. Beni saymana gerek yok. Selamımı ilet sadece diye söyledi. Onlara da selamlarımızı iletelim. Hepinize teşekkür ediyorum. Nasılsa aileme vakit ayırmaya çalışıyorsam sizler de benim ailemsiniz. Elimden geldiğince vakit ayırmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince yine birlik beraberlik içerisinde bilgi birikimlerimizi birbirimize aktaracak şekilde iletmeye çalışıyorum. Yararlı olmaya çalışıyorum. Umarım yararlı oluyorumdur. Yorumlara bir teşekkürler yazmanız bile bana bir destek. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yolları düşen herkesi beklerim. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlık her şey, aile her şey. Hiçbir zaman unutmayalım. Özellikle bunu söyleyerek videomu kapatayım. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah. Ömrümüz varsa yarın inşallah görüşmek üzere. Ömür çok kısa arkadaşlar. Bakın yani yangın konusunu yaşayınca insan tabii ki bir musibet bir nasihatten iyidir derler ya. Hakikaten atalarımız hiçbir zaman boş bir cümle kurmamışlar. Doğru bir cümle. Daha da idrak ediyorsun bazı şeyleri. Unuttuğun şeyler tekrardan sana hatırlatılıyor. O yüzden hatırlatılmakta yarar olduğunu anlıyorum. Umarım da yine her şeye çok dikkat ederek hayatlarımıza devam etmemiz gerekiyor. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın inşallah.